Bu videoyu çekmesem olmazdı çünkü ben gerçekten bu o kadar satış yaptığım platformlar arasında tek problem <laughs> yaşadığım platformlardan bir tanesi diyebilirim JD Williams. İnanılmaz derecede ürünleri ucuza satıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi biz ürünü baskete atıyoruz, rengini seçiyoruz arkadaşlar ve ürün faturası bakalım içerisinde gönderecek mi? Şimdi adım adım sizlerle beraber bunu inceleyeceğiz. Nasıl sipariş vereceksiniz? Ürünün açıklaması, fiyatlandırması burada. Sağ köşede gördüğünüz gibi Go Checkout var ve 3.50 pound ürüne göre değişebilir bu. Kargo parası alıyor. Toplamda bizim ödeyeceğimiz para 18.50 pound. Peki biz bu ürünü 40 pound'a sattık. Her nasılsa burada önemli olan şeylerden bir tanesi. Bakın Honey Extension'ı bizler için discount buldu ve görmüş olduğunuz gibi inanamıyorum arkadaşlar, 6.50 pound indirimde. Ben de yıllar önce bunu böyle gördüğümde dedim ki harika bir şey. 6 pound kârdayım ve üzerine kâr marjımı da koyarak kendi kredi kartlarımı kullanarak daha da çok para kazanabilirim. Bir de bunun top cashback bölümü var arkadaşlar. Onu belki bazı ilerleyen bölümlerde anlatırım. Şimdi gördüğünüz gibi ürün burada arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey delivery adresine girmek ki buradaki senaryoda müşteri adresiniz. Bundan sonraki süreçte standart delivery free seçiyorsunuz ya da siz hızlı göndermek istiyorsunuz ona göre. Bundan sonraki süreçte ödeme yöntemi kredi kartınızla ödeme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada genellikle PayPal çalışmıyor. Bundan sonra siparişiniz geliyor. Bakalım kutusu nasıl gelecek? Şimdi ona bakalım. Fatura var mı? JD Williams'tan ürünümüz ulaştı müşterimize. Bakalım şimdi sabırsızlıkla müşterimizin içerisinde faturayı görüp bize niye ben 5 pound'a aldığım ürün burada 1 pound yazıyor ya da farklı bir senaryo yazacak mı? Ürün çok ufak bir ürün olmasına rağmen çok büyük bir paketle gelmiş. Üzerinde arkadaşlar bakıyoruz kendi amblemi ya da logosu var mı? Burada görmüş olduğunuz gibi sadece standart bir ürün paketiyle göndermiş. Bu güzel bir puan. Fakat içerisinde fatura var mı ona bakacağız. Ben çok çalıştım JD Williams'te. Bayağı bir problem yaşadım. O yüzden JD Williams'e çok dikkat edin arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi ürünle ilgili bir fiyatlandırma var mı? Şimdi ona bakıyoruz. İçerisinde ürün aynı şekilde bir de fatura var. Bakalım ilk önce ürüne bakalım. Ürün nasıl gelmiş? Ürün güzel gelmiş. Güzel paketlenmiş. Müşteri eline ulaştığında mutlu olacak bir şekilde ulaşmış. Temiz, hijyen açısından çok güzel ve kaliteli gözüküyor. Üzerinde fiyat yazıyor mu bakıyoruz. Herhangi bir şekilde yazmıyor. Sadece Çin'den geldiğini ve Çin'de yapıldığını yazıyor. Bundan sonraki süreçte bakalım faturaya. Arkadaşlar burada ürünün JD Williams'tan geldiği gözüküyor fatura üzerinde. Çünkü kendi markalarını yazıyor. Müşterinin ismi yazıyor. Herhangi bir şekilde problem yaşadığında müşteriyi arayabilecekleri telefon numarasını yazıyor ve ürünün içerisinde fiyat da yazıyor. O yüzden arkadaşlar JD Williams'te çalışırken çok dikkat edin. Çok ucuza, çok yüksek kâr marjı yapabiliyorsunuz. Fakat 300 pound'a sattığınız bir ürünün faturası müşteriye 90 pound olarak geldiğinde müşteri size yazıyor. O yüzden çok pahalı ürünleri JD Williams'te göndermenizi tavsiye etmem. Olur da müşteri iade etmek isterse de altında nereye döneceğiyle ilgili bir açıklama ve kargo numarası var. Oraya da gönderebilir müşteri ürünü. Siz ne düşünüyorsunuz? JD Williams güzel miydi?